Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in Dubai'den yepyeni görüntülerini getirdim. Hande Erçel'in Atasay reklamı Dubai'nin en yüksek kulesinde canlandı ve Hande Erçel ekibiyle birlikte bu reklam filmini canlı canlı izledi. İşte sizler için o anların görüntülerini paylaşıyorum. Hande Erçel'in bu sezon kendi koleksiyonu çıkacak. Herkes bunun için çok heyecanlı ve tabii Hande Erçel'in yeni reklam filmi de büyük ilgi görüyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.